Nerede bir sel olduysa, afet olduysa biz hep oradaydık. Vatandaşımızı yalnız bırakmayacağız. Telafi ederiz, üzülme. Hiç üzülme. Yeni Bozkurt'umuzu inşa edecek adımları da hep birlikte atacağız.
Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde meydana gelen sel felaketinin üzerinden üç yıl geçti. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın çalışmalarıyla Bozkurt yeniden ayağa kaldırıldı.
Altyapı yapıldı, dükkanlar yapıldı. Yani meydanımız yeniden toparlandı. Eski hayatımıza daha güzel şekilde geri döndük.
Murat Kurum burada hiç içimizden ayrılmadı. Çizmelerle gezdi. Çok büyük destekler oldu.
Caddeler, dükkanlar yenilenmiş, köprüler yapılmış, çağa uygun olmuş yani.
Burası tüm Bozkurtluların buluşma alanı oldu.
Bozkurt, Karadeniz'in Bodrum'u gibi oldu.